Merhaba. Bugün size nefes odaklı bir dikkat ve konsantrasyon alıştırması boyunca rehberlik edeceğim. Bu zihninizi sakinleştirmeye ve vücudunuzu rahatlatmaya yardımcı olacak. Başlamadan önce burnunuzdan tam bir nefes alın ve ağzınızdan uzunca verin. Nefesinizin içeri ve dışarı doğru hareket ederken doğal ritmini bulmasına izin verin. Karnınızı rahatlatın. Omuzlarınızı serbest bırakın. Bedeninizi yerde veya sandalyenizde hissedin. Görsel olarak dikkatinizin dağılmasını ortadan kaldırmak için gözlerinizi nazikçe kapatın veya aşağıya doğru bakın. Doğal bir şekilde nefes alıp verin. Vücudunuzdaki herhangi bir stres veya gerginlik alanını yumuşatın. Sizi buraya çeken şeyle bağlantı kurarak bu uygulamaya başlayalım. Belki de bu kendiniz ve başkaları için daha iyi olma arzusu olabilir. Ya da biraz dinlenme ve sakinlik arzusu olabilir. Dikkatinizi nefesinize getirin. Karnınızın veya göğsünüzün hareketini fark edebilirsiniz.
Burun deliklerinden geçen havayı hissedin. Boğazınızdaki duyumların veya tüm vücudun nefes alma hissinin farkına varın. Nefes alma hissi sizin için en canlı olduğunda dikkatinizin orada dinlenmesine izin verin. Göbeğiniz, göğsünüz veya burun delikleriniz. Buralardaki nefes alma hissinin farkına varın. Nefes alın ve nefes verin. Nefes alırken nefes alma duygusuna uyum sağlayın. Her nefeste nefesin başladığı, devam ettiği ve bittiği anı fark edebilirsiniz. Nefesinizin başladığı her anı fark edebiliyor musunuz? Nasıl ilerlediğinizi ve bittiği anı fark edebiliyor musunuz? Bir sonraki nefese başlamadan önce hafif bir duraklama var mı? Dikkatinizi tam bir nefes döngüsü boyunca odaklayın. Başka bir nefes döngüsü için odaklanmış dikkatinizi sürdürüp sürdüremeyeceğinize bakın. Ve tam bir nefes döngüsü daha alın. Zihninizin başka yerlere dolaştığını fark ettiğinizde yavaşça ve yargılamadan nefesinizin farkındalığına geri dönün.
Nefesinizin farkındalığınız için bir tür ana üs olmasına izin verin. Düşünceler geliyor ve düşünceler gidiyor. Onları itmeye ya da kovalamaya gerek yok. Yalnızca zihniniz dolaşmaya başladığında nefes almaya geri dönün. Bu nefes alma anına geri dönün. Şimdi burada ve şimdi tam şu anda. Burundan tam derin nefes alarak ve ağızdan uzunca vererek bu odaklanmış dikkat pratiğini bitirelim. Günün geri kalanında sizlere netlik, sakinlik ve odaklanma duygusu diliyorum. Namaste.